Kablonun böyle yandığını gördüm. Böyle ısınmadan kablo eski ya.
Tabii kablosu
Eski ya. Şimdi geriliyor.
kavrulmuş artık.
Geriliyor. O ara
Yalnız zaten saati bana götürmüşler su saati.
Yok oğlum ama burada, burada çalıştılar ha. Burada su mu kestiler?
Yangını neden çıktı tam bilmiyoruz. Yalnız ben bir ses gürültü duydum. Dükkanım da yakın olduğu için hemen e, koştum. E, geldik, birden alevler içinde oldu ev. E, vatandaşlar e, gerekli birimleri aradım. İtfaiyeyi, has suyu, TEDAŞ'ı, gerekli birimler, e, güvenlik güçlerimiz, ambulanslar geldi. Evi bir an evvel söndürttürdük. E, bu gariban e, vatandaşlara devletimizden ve hayır kuruluşlarından, e, iş adamlarından destek bekliyoruz bir muhtarlık olarak. Bunlar çok perişan bir durumda. Bundan bir destek bekliyoruz. Bunlar e, evleri yandığı için kıyafet almaya gönderdik. İç çamaşırları, biraz giysileri olmadığı için onlar almaya gittiler. Bir ev e, girişiminde bulunduk. Yalnız bu evi tuttuk. Yalnız bir on beş yirmi güne kadar bu evden oraya taşıyacağız kendileri. Şimdilik bir akrabasının yanında kalacak. Halasının, kızının evinde. Gerekli tedbirleri aldık şu an kendilerini. Ee, on beş yirmi güne kadar da yeni evlerine taşıyacağız. Belediyemizden, Sayın Kaymakamımızdan, iş adamlarımızdan destek bekliyoruz.